İkinci Abdülhamid çarşafı yasakladı mı? Buyurun. Videoya başlamadan önce bu videonun kesinlikle siyasi bir amacının olmadığı, tamamen bilgi amaçlı olduğunu belirtmek istiyorum. Ki bence devletlerin ve rejimlerin insanların giyim kuşamlarıyla uğraşmaları tamamen rezilliktir. Bu konuda tarihçilerin görüşü ikiye ayrılıyor. Bir kısım tarihçiler Abdülhamid'in aslında kara çarşafı yasaklamadığını, sadece ağzı ve gözü kapatan peçeyi yasakladığını söylüyor. Bir kısım tarihçilere göre ise Abdülhamid'in çarşafı İslami giyim kurallarına aykırı olduğu gerekçesiyle kaldırdığını, yasakladığını söylüyor. Abdülhamid bunu yasaklarken ferman yayınlıyor. Bu fermanı da kendi mührü, kendi imzasıyla yayınlıyor. Burada da şu ifadeler var. Bugün Cuma selamlığı töreninden sonra Teşvikiye'deki silahhaneyi Padişah Hazretleri teşrifle oradan saraylarına dönerken yolda tuhaf bir şekilde bellerinden bağlı siyah çarşaflara bürünmüş ve yüzlerinde siyah renkte gayet ince peçelerle örtünmüş bazı kadınlar gözüne ilişmiş. Bunların örtünmemiş denilecek halde açık saçık bulunmalarına ve adeta matem elbisesi giymiş Hristiyan kadınlarına benzetilmelerine bakılarak birdenbire İslam olduklarından tereddüt buyurulmuşlardır. Yine devamında şöyle yazıyor. İzaha muhtaç olmadığı gibi büyük İslam devletinin ayakta durması, devamı ve yükselmesi kadın ve erkek bütün Müslümanların her türlü hal ve hareketlerinde şeriatın yüksek hükümlerine son derece dikkatle uymalarına bağlı olup, aksi hal Allah esirgesin gerek fertler gerek devlet için maddi ve manevi sonsuz zararlara sebep olacağından İslam kadınlarının Allah'ın emirlerinden bulunan örtünme usul ve kaidelerine fevkalade dikkat ve itina etmeleri lüzumunu beyana hacet olmadığı ve bu çarşaflar ise İslam kadınlarınca örtünmeye asla uygun ve müsait olmadığı gibi bir maksatla şuraya buraya girmek için bazı münasebetsiz erkekler tarafından da bir fesat ve melanet perdesi olarak kullanılmakta olup, hatta geçenlerde bir erkek bu suretle çarşafa bürünerek kadın kıyafetinde silahlı olarak bir eve girip içerideki kadının üzerinde hücumla çaldığı eşyayı pencereden arkadaşına atarak savuşmuş olduğundan dindarlık ve maslahat bakımından meydanda olan zararlarından ötürü icap edenlere münasip bir şekilde anlatıp tembihlerde bulunmak suretiyle kadınların çarşaf giymelerinin yasaklanması padişah emri iktizasındandır. Bu hususta emir sahibinindir. Başkatip Süreyya Bey. Tarihçiler tartışa dursun. Bence içeriği, ifadeleri gayet nettir. Peçeyi falan değil, bildiğin kara çarşaf yasaklanmış. Videoların devamı için takipleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız benim için değerlidir. Saygılar, sevgiler.